Evet, şimdi kümelerde işlemler ile ilgili uygulamalara devam ediyoruz. Şu ana kadar işlediğimiz kesişim, birleşim, fark, tümleyen işlemlerinin bir arada olan sorularına bakacağız. Zaten burada ne demiş işte, kesişim, birleşim ve fark işlemlerinin eleman sayılarının sorulduğu sorularda uygun Venn şeması çizilerek soru çözülür. Ya Venn şeması çizeceğiz ya da direkt böyle e, şey yapabiliriz. Hani liste yöntemiyle de yapabiliriz. Ama burada önemli şey, burada bilgi olarak vermişiz. Bak, bu tür sorularda önce kesim kümesinin eleman sayısını yazmak çözümü kolaylaştırır. Yani mesela iki küme verecek bana A ve B. Ben şu kesişimi yazarak başladığım zaman eleman sayısı olarak şöyle, ya eleman sayısı A olsun mesela. Ort- önce kesişimin eleman sayısına A, X gibi bir değişken verip diğerlerini yazmak soruyu kolaylaştıracak. Çözümü kolaylaştıracak yani. Şimdi örnek dokuzda başlayalım. A fark B vermiş. B fark A vermiş. A kesişim B on iki. S A birleşim B kaçtır? Şimdi bunu direkt şöyle de yapabiliriz. Bunun formülünü vermiştik. S A birleşim B, S A fark B artı S B fark A artı S A kesişim B. S A kesişim B. Doğru mu? Yani e, A fark B sekiz, B fark A dört, A kesişim B on iki topladığım zaman yirmi dört yapar bu toplam. Doğru mu? Evet. Şimdi bakıyorum. Tamam. Burayı yirmi dört bulduk. Doğru mu? on iki, yirmi dört. Evet. Zaten bana S A birleşim B'yi soruyor. Bu arada cevap anahtarında bir sıkıntı var mı ona bakalım. Yok, tamam, cevap anahtarı da yirmi dört demiş. Bunu tabii küme çizerek de yapabiliriz. Şöyle. Şimdi bak, A kümesi, B kümesi. Burada buraya ne vermiş bana? Bak, A kesişim B yazıyorum. Önce on iki. E, A fark B sekiz. Burada eleman sayısı olarak yazıyorum. Önünde nokta koymuyorum. Önünde nokta olsa eleman alırdım ama ben direkt eleman sayısı olarak yazıyorum şimdi. Ve B fark A dört. E, topladığım zaman bunları yirmi dört olduğunu görebilirim. A birleşim B'nin. Devam edelim. onuncu sorudayız. A ve B kümeleri için şimdi S A verilmiş. S A birleşim B'nin tümleyeni verilmiş. S A'nın tümleyeni verilmiş. Şimdi şu ikisini kullanarak ben biliyorum ki S E S A artı S A A'nın tümleyeni, yani on beş artı on altı direkt otuz bir diyebilirim S E'ye. A ile A'nın tümleyeni eleman sayısının toplamı evrensel kümenin eleman sayısı. E şimdi burada S A birleşim B'nin tümleyeni vermiş, S A birleşim B'yi soruyor. Sonuçta bunlar da birer küme değil mi? A birleşim B ile A birleşim B'nin tümleyeni bana yine neyi verecek? Evrensel kümenin eleman sayısını verecek. Yani bir küme ile tümleyeninin eleman sayıları toplamı her zaman evrensel küme eşit. S A birleşim B'yi soruyor bana zaten. S A birleşim B Artı A birleşim B'nin tümleyeni on vermiş. S E'yi otuz bir bulduk. E buradan otuz bir eksi ondan S A birleşim B ne bulunur? yirmi bir bulunur. Cevabım yirmi bir oldu. Devam ediyorum. A ve B evrensel kümenin alt kümeleri. Tamam, aynı mantık. Bu sefer uzatmayacağım soruyu. Şimdi buradan ikisinden S A artı S A üssü S E. Evrensel küme eleman sayısı on beş, on yedi daha otuz iki. E bu S A birleşim B yirmi bir ise S A birleşim B'nin tümleyeni on bir olur. otuz ikiye tamamlıyorum. Cevabım on bir oldu. Hiç uzatmayacağım soruyu. Yani bir kümeyle tümleyeninin eleman sayısı toplamı her zaman evrensel kümenin eleman sayısına eşittir. Burada o zaman cevabım on bir oldu. Devam ediyorum. Örnek on iki. A ve B kümeleri için B fark A'yı vermiş. A birleşim B'nin tümleyenini vermiş. altı diye. A birleşim B'nin tümleyeni. Tamam. Buna göre S A, S A'nın tümleyeni kaçtır? Şimdi kümeyi de çizebiliriz burada. Kümeyi çizmeden de yapabilir miyim? Onu da yapabilirim. Şimdi şuradan A birleşim B'nin tümleyeni şu mu? Ben bunu yazarken S A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni bu. Doğru mu? Eşittir altı. S A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. Ee, onun dışında A'nın tümleyeni ile B'nin tümleyeni kesişimi dediğim şurası oluyor. Bak şimdi yazayım şimdi. Kümeyi çizeyim daha doğrusu. Evrensel küme. Burada kümeyi çizmek daha kolay olacak benim için. Şurası A kümesi olsun. Şurası B kümesi olsun. Tamam, şimdi oldu bak. Kırmızı renkli kalemi alayım. Şimdi B fark A. B'de olup A'da olmayan beş eleman var. Bunu yazdık. E, A birleşim B'nin tümleyeni ya da A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni de yazabilirim. Ama buna bile gerek yok kümeyi çizdikten sonra. A birleşim B dışında da altı eleman varmış. Tamam mı? Burada. E, neyi istiyor benden? A'nın tümleyeninin eleman sayısı. Zaten A dışında kalan B'de beş tane A'da olmayan, bir de burada dışarıda altı tane var. O zaman S A'nın tümleyeni beş artı altıdan on bir oldu. A'nın dışındaki elemanlar. Toplam on bir tane eleman var. Cevabım on bir oldu. Küme çizince çok daha kolay oldu. Şunu yazmama bile gerek yokmuş. Örnek on üç. A ve B kümeleri için A fark B'yi vermiş. B fark A'yı vermiş. Ee, S A birleşim B otuz yedi. Şimdi S A birleşim B otuz yedi neydi? S A fark B artı S B fark A artı S A kesişim B. Yani bunlar on iki on iki. Burası otuz yedi ise toplam otuz yedi olacak. on iki artı on iki artı S A kesişim B otuz yedi. E burası yirmi dört. Karşıya attığım zaman S A kesişim B otuz yedi eksi yirmi dörtten on üç mü oluyor? on üç oluyor. Tabii küme çizerek de hani hocam ben formülle çok uğraşmak istemiyorum. Küme çizeceğim. A fark B on iki. B fark A on iki. E, toplam otuz yedi olacaksa on iki on iki yirmi dört. Buraya yine on üç kalıyor. Toplam otuz yedi olacak çünkü. Küme çizerek de bunu rahatça yapabilirim.
Geldim örnek on dörde, yine iki bin yirmi T Y T sorusu. Bu yılki küme soruları gerçekten güzeldi. Hem T Y T'de hem A Y T'de iki bin yirmide sorulan. Yine çok güzel bir soru bence. Şimdi demiş ki Ayla ve Berk'in her birinin on bir tane rakamdan oluşan e, telefon numarasındaki bazı rakamlar verilmiş burada. Tamam. Elemanları Ayla'nın telefon numarasındaki rakamlardan oluşan küme A. Ayla için A. Tamam. Berk'in B olmak üzere S A dokuz, S B altı. Şimdi A ve B kümesi için ne diyebiliriz? Neler yazabiliriz ona bakalım. Şimdi A kümesinde şu gördüğüm rakamlar sırayla yazayım. sıfır, iki, üç, beş, yedi. sıfır, iki, üç, beş, yedi. Kesin A'da var bunlar. B'dekileri yazalım. sıfır, bir, dört, beş, dokuz. sıfır, bir, dört, beş, dokuz. Yani bunları görebiliyorum. Bu rakamları. Bunlar gördüklerim. Şimdi S A dokuz, S B altı verilmiş ve bak kesin verilmiş. A kesin B sıfır, bir, dört, beş, altı. Bunlar da kesin olacak hem A'da hem B'de. Şimdi A kümesine baktığım zaman sıfırı yazdım zaten. A kümesinde bir de olması lazım. dört de olması lazım. Zaten beşi yazmışız. altı da olması lazım. Bu, bu tamam. Aynı şeyi B kümesine yapalım. sıfır, biri yazmışız zaten. dördü beşi yazmışız. dokuz var zaten. Bir de altıyı yazmamız lazım kesişime göre. Bu da tamam. Şimdi ne diyor bana burada? Ee, A fark B kümesindeki elemanların değerleri toplamı. Şimdi şöyle yapalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi burada A'da toplam kaç eleman var? A'da dokuz eleman var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz eleman var. A'ya bir eleman daha gelecek bunlar dışında. Ya sekiz gelecek ya dokuz gelecek. Doğru mu? Çünkü zaten sıfırdan yediye kadar hepsi yazılmış. Ama dokuz gelemez çünkü neden? A kesin B'de dokuz yok. dokuz B'de olduğu için buradaki eleman kesinlikle sekiz. Bunu yazdık. Şimdi gelelim B kümesine. sıfır, bir, dört, beş, dokuz, altı. Kaç eleman var burada? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zaten he, zaten B'de altı elemanlıymış. Zaten B kümesini de tamamlamış olduk. Bu da tamam. Şimdi A fark B kümesini yazabilirim artık. Çünkü A'yı da buldum, B'yi de buldum. A fark B. A'da olup B'de olmayan. Şimdi sıfır B'de var. iki A'da olup B'de olmayan bir eleman. üç A'da olup B'de olmayan bir eleman. beş B'de var. yedi A'da olup B'de olmayan bir eleman. Şunu da işaretledik. bir B'de var. dört B'de var. altı B'nin kendisinde var. Bir de sekiz var. A'da olup B'de olmayan elemanlar iki, üç, yedi, sekiz. Topladığım zaman iki artı üç artı yedi artı sekiz yirmi yapar bu toplam. Cevabım B oldu. Çok güzel bir soru. iki bin yirmi T Y T sorusu. Yani çok zor bir soru değil. Kolay bir soru ama biraz yorum isteyen bir soru. Şimdi bu kısmı da bitirdik. Bununla ilgili teste geçeceğiz. Fark ve tümleme işlemiyle ilgili ama teste diğer videoda geçeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.